Elektrik, modern hayatı aydınlatıyor ama bir zamanlar korkunun simgesiydi. Elektrikli sandalye nasıl ve neden icat edildi dersiniz? Bu hikaye sizi çok şaşırtacak. Her şey Edison'un Nikola Tesla'ya karşı başlattığı akım savaşları sırasında başladı. Edison, Tesla'nın alternatif akımını kötü göstermek istiyordu çünkü kendi doğru akım sistemiyle rekabet ediyordu. İnsanları Tesla'nın akımından korkutmak için hayvanları elektrikle öldürdüğü halka açık gösteriler düzenledi. Bu tartışmaların sonucunda elektrik ve ölüm kavramı gerçeğe dönüştü. bin sekiz yüz doksanda tarihin ilk elektrikli sandalyesi kullanıldı. İdam edilen kişi William Kemmler'dı. Ancak bu idam beklenenden çok daha korkunç geçti. Kemmler'a birkaç kez elektrik verildi. Ancak ölmesi beklenenden uzun sürdü. Bu manzara izleyenleri dehşete düşürdü. Yönteme karşı büyük tepkiler oluştu. Edison, Tesla'nın akımını kötülemeyi başardı mı? Evet. Ancak bu icat, teknolojinin yanlış ellerde nasıl bir tehlikeye dönüşebileceğini de gösterdi. Peki sizce bilim her zaman insanlığa fayda mı sağlar, yoksa bazen zarar da mı verir? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz.